Merhaba dostum. Merhaba dostum. Sonunda tekrar kavuşabildik. Tekrar video çekebilmeyi ne özledim bir bilsen.
İki muzun sevdasını hep yüreğimde sakladım.
Uzun süredir video çekemiyordum çünkü ev taşıyordum. Evet, sonunda aradığım şehri buldum. Uzun süren araştırmalar sonucunda bir keşif seyahatine çıkmaya karar verdim.
Ah, pencereleri açmam lazım. Çok sıcak oldu. Araba gel.
Yaşamak istediğim şehri bulduğumdan emin olduğumda ilk işim oradan bir kiralık ev bakmak oldu. Amacım istediğim arsada evimi yapana kadar yakın bir yerde kirada kalmak. Uzun süre sonra kiracı olmak gerçekten çok garip bir duygu. Ev sahibim de sağ olsun. Kiracı olduğumu hissettirmeyi iyi biliyor. Evi tuttuğumda bir de ne göreyim? Her yer delik deşik, kırık dökük, bitik bitik. Meğerse ev sahibi evin yedi yıl önceki fotoğraflarını ilana koymuş. Ve şimdi boya masrafını bile karşılamak istemiyor. Öyle oturun diyor yani. Delik deşik, dökük kırık, bitik mitik. Allah kimseyi kiracı etmesin, çok zor iş. Yani yüz liranın bile hesabını yapıyorlar. Ucuz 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 işler. Ev taşımada koli bulmak da ayrı bir dert olmuş. Eskiden marketlerin kullanmadığı kolileri alırdık. Şimdi o kolilere kağıt toplayan çeteler çökmüş. Alamıyorsun. Sıfır koli alsan tanesi on iki buçuk liraya. Koliye on iki buçuk lira veriyorsun. Ben ne yaptım? İkinci el koli aldım. Hem de tanesi dört liradan. Maharetmiş gibi söylüyorum. Halbuki ne kadar acı bir durum. Baktım koliyle olmayacak. Ben de bulabildiğim en kalın çöp poşetlerini buldum ve onlarla kolileri hazırladım. Birazcık bant, birazcık ip, bir sürü de çöp poşeti tamamdır. Komşular tabii cinayet şüphesiyle şüphelenmiş olabilir. Dexter gibi oldum. Daha büyük sıkıntı evi taşımakta oldu tabii. Sırf nakliyecilerden çektiklerimden bir video hazırlayabilirim. Bu sefer iyi taşıdılar, hakkını vereyim ama beş yüz T L'ye kadar da hakkıma girdiler. Evi gelip görmeden sakın fiyatta anlaşmayın. Ben yandım, siz yanmayın.
İki muzun sevdası.
Ama şu durumu her nakliye ekibinde yaşıyorum. Mutlaka ekipten bir tanesi abi çok kargo var, abi basamaklar dik, yok şöyle yok böyle, sürekli mızmızlanıyor, sürekli suratı asık. Adamlar yorulmasın diye asansörle araç tutuyorum. O adam da ayrı bir nazda, sanırsın uçak pilotu. Neyse uzatmayayım. Yani sırf bunlar yüzünden evi olduğu gibi bırakıp orada yeni ev kurmak istiyorum yani. Öyle bıktırıyorlar insanı. Mesela bu konuda her nakliye firmasının yanına bir tane devlet memuru verirse denetçi olarak belki daha düzgün işler olabilir. Bu arada çizim ekipmanlarını sakın kesinlikle nakliyecilere verme. Kendin paketle, kendin götür. Sar battaniyelere, brandalara, onlara bunlara götür. Bayağı fiyat araştırması yaptım. O nakliyecilerin sardığı patpatların beş yüz elli metresi beş yüz liraymış. Çünkü Nakliyeciler için tek önemli şey zaman ve arabada ne kadar yer var. Kırılgan olup olmadığına dikkat etmeden eşyaları sıkıştırıyor, iyice darlaştırıyor ki başka bir yerden de iş alacak. Bir an önce kaçması lazım. Mesela çok ilgincime gitti. Koliler çok ağır dediler. Biz de dedik ki iki kişi taşıyın. Dediler iki kişi taşıyamayız, öyle bitmez. Yani bir koliyi bir kişi alıp gidecek. Sizin de aklınızda olsun, paketlerken tek kişilik koliler yapın yani. Kocaman kütüphanemi söküp biz geri takamayız, marangoz bulup taktırırsın dediler bir de. Ah ah.
İki muzun
İsimlerini de vereyim. Arıcıoğlu Nakliyat. Arıcıoğlu Nakliyat. Kendilerine selam ve teessüflerimi iletiyorum. Arıcıoğlu Nakliyat. sıfır otuz iki, sıfır beş yüz otuz iki size dedim, YouTube'a bunu koyarım dedim. Bütün bu sıkıntılara rağmen yaşamak istediğim yere gelmiş olmak ayrı bir güzel duygu. Buraların havası, suyu, meyvesi, sebzesi hepsi bir ayrı güzel. Mesela ilk defa burada mangalda uskumru denen harika bir yemeği keşfettim. Her şeyin hesaplı ve ulaşılabilir olması harika bir şey. Buralar nereler şimdilik söylemiyorum. Ama bir ipucu vereyim. Çevremdeki herkesin delirdiniz mi diyeceği kadar uzakta bir yer. Daha buralardan arsa almaya çalışacağım için şimdilik yeri söylemiyorum. Değerlenir, meğerlenir. Eğer bir hayalim varsa kovala. Ve korkak insanların nasihatlarını çok da ciddiye alma. Uy. Çılgın ve gizli bir projede çalışmaya başlamıştım senin de bildiğin gibi. Bu ev taşıma sırasında çizik bu ev taşınması esa, bu ev taşın bu ev taşınması esnasında çizim bu ev taşıması eş, esnasında bu ev taşıması bu ev taşıması esnasında çizim ekipmanlarımı kuramayacağım, kullanamayacağım için işim aksamaya uğrayacaktı. Ben de bu konuda kimseye mahcup olmak istemediğim için ev için biriktirdiğimiz paralarla gittik iPad Pro aldık. on iki nokta yedi inç. Çok pahalı. İş için olmasa almazdım. Ben de ona dedim ki ya tutarsa? Yani bence mükemmel bir alet. Doğru mu tutuyorum acaba? Yani tamamen iş için aldım. İş için olmasa kesinlikle almazdım. Tamamen iş için. Ezan bitsin de. Ve Humbara'yı da artık iPad Pro'da çizeceğim. Senaryoya göre karelendirme işlemine başlayıp çizmeye devam ediyorum. Bu zincirlere bağlı eleman sizce kim? Burada gizemli bir ada gözüküyor. Burası neresi olabilir? iPad Pro gerçekten çizerler için mükemmel bir alternatif. Tabii bir çizim eldivenine ihtiyacınız olacak. Ekranlı ve mobil bir tablet istiyorsanız iPad Pro şu an en iyi alternatif.
Tabii çok pahalı olduğu için onu daha iyi muhafaza etmek gerektiğini düşündüm. Ve metal alaşımlı tamir çantasının içini süngerle kaplayıp bir iPad çantası yaptım. Aynısını tablet çantası diye alsam bin küsür lira öderdim. yüz elli liraya hallettim. Tam bu yeni şehirde sakinleştim derken ilginç bir mesaj aldım. Dağların tepesinde eski bir konakta bir grup vizyoner gençle beraber çalışmak ister misin? Gibisinden. Beni davet etmeleri üzerine ayıp olmasın diye nezaketen atladım arabaya. üç yüz kilometre gidiş, beş saatlik bir süre, dört ücretli geçiş ve sonrasında ekiple karşılaştım. Kendileri yeni dünya teknolojisi konusunda eminim çok başarılı yerlere gelecekler. Çok zeki ve temiz insanlar. Fakat işverenleri Emir Beyefendi kardeşimin bir garip huyu var. Kendisine de buradan selam olsun. Halis niyetli bir insan. Ama yaklaşık olarak orada kaldığım yedi saatin altı saati boyunca konuşup ne iş koşullarından ne de ücretinden bahsetmemesi beni çok şaşırttı. Üstelik bu altı saatlik konuşma da çok rahat bir şekilde on dakikada özetlenebilirdi. Bu kadar az muhteva, içerik barındırıyordu. Yani beş saatlik araç sürüşünün ardından altı saat boyunca felsefe dinleyip tekrar beş saat yol yapıp eve geri döndüğümde bütün bir günümü on dakikalık bir konuya harcadığım için çok üzüldüm. Hala da daha hiçbir iş detayı konuşulmuş değil.
İki muzun sevdası.
Yani tavsiyem, siz de böyle bir davet alırsanız ne kadar sizi heveslendirse de önce bir online görüşme yapın. Umduğunuz gibi olmayabilir. Zaman kazanırsınız. Şu sıralar üzerinde çalıştığımız gizli oyun projemiz için çok çok detaylı savaş araçları tasarlıyorum. Tabi yine gösteremiyorum. Bir yandan Humbara'yı çizerken de bir yandan bir yayın evinden maskot tasarlama isteği geldi. Çizmem için bana verdikleri bilgiler şunlar. Bu beden hocası olacak. Baskın, agresif, bilge, takım elbiseli, genç, yakışıklı, saçı olsun, sakalı olmasın, yapılı fit. Tamam dedim. Şimdilik şöyle bir şey çıktı. Biraz daha detaylı bakınca fark ettim ki bildiğin Ronaldo'yu çizmişim. Size de böyle bir maskot işi geldiği zaman hedef kitleyi ve karakteri daha detaylı bir şekilde metin olarak almaya özen gösterin. Beni yine görüntülü arıyor. Hemen bakıyorum.
Merhaba Mahmut. İsmim Mustafa.
Hı? Hı?
Kendine çizer diyorsun. Seni YouTube'da gördüm. Sana meydan okuyorum.
En kısa sürede seninle çizim yarışması yapmak istiyorum.
O zaman haydi mücadele başlasın. İlk olarak birbiriyle karıştıracağımız dört karakteri belirlememiz gerekiyordu. Bu konuda sizden çok güzel yorumlar geldi. En sonunda Pokemon'dan Charizard, Avatar'dan Appa, Türk tarihinden Bamsı ve adını diyemediğim bir animeden bir karakter. Inosuke'nin Kimetsu no Yaiba'daki bir karakter. Inosuke, Inosuke, Ino, <laughs> Inosuke adı. Animenin adı Kimetsu no Kimetsu no Kimetsu no Yaiba. Bunları birleştirerek tek bir karakter yapacağız. Hemen taslaklara başladım ve en uygun kombinasyonu belirlemeye çalıştım.
Bir şeyler ortaya çıktı gibi derken karakterin detay seviyesi bana yeterli gelmedi ve yeniden başladım. iPad Pro'ya da yavaş yavaş alışmaya başladım. Kendi çizim tarzımda renklendirmek istediğim için bol çizgilerin olduğu bir çalışma oldu. Temize çekme işlemi de bittikten sonra renklendirmeye girdim. Dört farklı temanın tek bir karakterde birleşmesi hiç de kolay olmadı. Böyle durumlarda hikayelendirmeye gidebilirsiniz. Mesela Charizard'la Appa'yı genetik olarak birleştirmişler. Bamsı karakteri de bu canavarı öldürüp Inosuke kılığına girmiş. Inosuke, Inosuke kılığına girmiş mesela. Renkleri de orantılı bir şekilde dağıttıktan sonra ortaya böyle bir karakter çıktı. Şimdi bakalım Mustafa ne yapmış?
Oo, poz bayağı etkileyici olmuş. Beyaz renkler Appa. Charizard zaten form olarak Charizard. Kafasında sen maskeyle Deadpool'u karıştırmışsın. Ben Bamsı'yla Inosuke Minosuke'yi karıştırmışım. Ama bayağı güzel olmuş. Ensesinde şey tüyleri Appa, yani Charizard appalaşmış. Gövdesindeki o köşeli yapı da Deadpool'u andırıyor. O çok güzel bir nüans. Çok güzel bir kombinasyon olmuş yani. Böyle bir Pokemon olsa olabilir. Ben bayağı beğendim. Adam bu işi biliyor arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Mahmut arkadaşım tasarımını bitirmiş. Bana gönderdi resmi mailden. Şimdi onu bir inceleyeceğim. Bakalım nasıl bir video olmuş. Bu da tepki videosu, yani nasıl bir resim olmuş. Bu da tepki videosu olacak. Şimdi açtım maili. Evet. İndiriyorum bilgisayarıma. Çok güzel bir şey gibi görünüyor. Bakalım nasıl bir şey olacak. Aman tanrım, bu ne? Vay, harika olmuş. Vay be, çok güzel, çok beğendim. Gölgelendirmeler, renklemeler hepsi çok güzel. Charizard'ın kuyruğu, kanat. Dürüst olmak gerekirse e, ilk videomda da belirttim. Hani ben de böyle bir şey düşündüm. Yani Charizard'ın kanatları ve kuyruğunu alayım. İşte Appa'nın e, o desenini alayım. Kuyrukla kanatlar Charizard'dan geliyor. Bu çok net gözüküyor zaten. Boynuzlar Charizard'dan geliyor. Bir de ayaklar, ayak botları Charizard'dan geliyor. Bu net. Üzerinde bir kürk gibi bir şey var. Bu bir simbiyot da olabilir. Yani böyle üzerine yapışmış, ona güç veren bir simbiyot da olabilir. Avatar gücü de olabilir. O da Appa'dan geliyor. Güzel. Kılıçlar Deadpool'dan geliyor. Evet, kılıç tamam, oradan geliyor. İkimizin ortak noktası Mahmut'un da tasarımı Charizard ve Appa ağırlıklı olmuş. Ama o işte şeyi de Deadpool'un kılıçlarını da eklemiş. Kanlar da eklenmiş. Ha, o şey yapmış. Tamam, şimdi gördüm. Appa, Charizard, Bamsi'yi yapmış. Diğeri de nedir bilmiyorum demiş. Ha, anladım. Tamam, o sakallar, saçlar, o hayvanilik Bamsı'dan geliyor. Neydi o? Demon Slayer'da bir karakter vardı. Ha, onları yapmış. Deadpool değil. Tamam. Deadpool'la Mask değil. Ama ben Deadpool'la Mask'i yaptım. Farklı karakterler olmuş en azından. Çok karizmatik bir karakter olmuş bence. Çok hoş.
on üzerinden on veriyorum Mahmut sana.
Komik kısmı Mustafa farklı dört karakteri birleştirmiş. Ben farklı dört karakteri birleştirmişim. Yanlış anlamışız. Olsun, bu mücadelenin kazananı gayet aşikar. Tabii ki dostluk. <laughs> Benim için çok zorlayıcı ve eğlenceli bir mücadele oldu bu. Mustafa'nın da bu arada yeni açtığı YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Çok güzel çizim videoları paylaşıyor. O da en az benim kadar deli bir arkadaş. Bunun gibi başka mücadeleler de istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde Niomira adlı Niomira adlı muhteşem işler çıkartan bir sanatçı ile alışılmadık bir proje deneyeceğiz. İnşallah. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmeyi, yaymayı unutmayın. Hadi eyvallah.